Cilt bakımı anlatacağım ama çok makyajlıyım. Normalde böyle yapmam biliyorsunuz. Böyle oldu. İçimden geldi. Bugün size teknolojik bir şeylerden bahsedeceğim. Siz yokken gördüğüm, denediğim, öğrendiğim bir takım şeyleri size aktarmaya devam ediyorum. Zaten bir önceki videoda da bu makyajı yaptım. Bu makyajı da demiştim zaten, pazartesi günü de söylemiştim. Bir takım düğünlerde çok fazla kullandım ve çok dayanıklı oldu diye. O videoyu da linkleyeyim muhakkak aşağıya. Bugün de yine sizin yokluğunuzda uzun süre boyunca denediğim ve çok faydasını gördüğüm ve gerçekten çok sevdiğim bir üründen bahsedeceğim. FOREO U F O iki, bu akıllı yüz bakım cihazı. Ben zaten Foreo ile biliyorsunuz çok uzun zamandan beri çalışıyorum ve çok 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 severek çalışıyorum. Kendilerine de çok teşekkür ediyorum. Bu kadar ara vermiş olmama rağmen <laughs> hala kanalımı desteklemeye devam ettikleri için. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Sizin sayenizde bu işbirlikleri bunlar oluyor ve bu ürünler bana elime ulaşıyor ki ben de deneyip size aktarabiliyorum. Ürünün aslında tam olarak ne olduğunu anlatayım size biraz. Çünkü biraz tuhaf, garip bir ürün. Çünkü bu teknolojiler yeni teknolojiler. Yabancı TikTok'ta, yabancı böyle işte cilt bakım içerikleri yapan böyle işte Instagram'daki insanlarda, YouTube'da özellikle böyle uzak doğu tarafıyla işte Kore'den, ıvırdan zıvırdan falan onunla ilgilenenler varsa eğer, yani o cilt bakımıyla ilgilenenler varsa görüyorsunuzdur. Böyle hani suratınıza oturan maskeler oluyor ya böyle <laughs> garip. Jason gibi oluyorsunuz, hani böyle ışın veriyorlar içeri. Veya cilt bakımına gittiyseniz falan da bilirsiniz zaten. Aslında bu da o işe yarayan bir cihaz. Bir sürü farklı farklı işte özelliği var ve o özellikler sayesinde üstüne koyduğunuz ya Foreo'ya ait olan bir takım maskeleri ya kendi maskelerinizi ya da kendi serumlarınızı cildinize daha iyi etki etmesini, daha verimli olmasını sağlıyor. Her şey çok pahalı. Yani gerçekten özellikle serumlar inanılmaz pahalı. Maskeler de çok çok pahalı. Onları daha iyi bir hale getirmek ve daha çok çalışır hale getirmeye her zaman okeyim ben. Bu cihaz ucuz mu? Hayır değil. Ama bu bir seferlik alınacak bir şey olduğu için, diğerleri biten şeyler olduğu için ben yine de biraz daha mantıklı görüyorum. Kesinlikle alınmalı mı? Hiçbir şey kesinlikle alınmamalı. Ben bunu her zaman söylüyorum zaten. Zombi kıyameti çıktığında sizi kurtaracak şeyler dışındaki hiçbir şeyi almak zorunda değilsiniz. İşte barınma, eğitim, yiyecek dışındaki şeylerin hepsi lüks. Bu da onlardan bir tanesi. Fakat yani düzenli cilt bakımına gitmek de mesela pahalı bir şey. Onun yerine bunu yapabilirsin. Çünkü oralarda falan da çok kullanıyorlar bunları. Ben mesela düzenli cilt bakımına giden bir insan değilim. Cilt bakımına gitmeyi hiç sevmem. Ben onun yerine mezoterapi yaptırmayı severim. O da şey, yani cildin altına bir şeyler enjekte ettirmeyi seviyorum ben. Bu o değil. Cilt bakımına atıyorum ne kadar zamanda gidilir? Ayda iki kere falan mı gidilir? Ama mesela benim o yaptırdığım şey böyle dört ayda bir falan yaptırıyorum. Fakat bu aldığım bütün diğer şeylerin daha fazla işe yaramasını sağlayan bir şey. Nasıl kullanıldığını anlatacağım şimdi. FOREO zaten biliyorsunuz bir İsveç markası. Ben Now'lara her <laughs> zaman güvenirim. İlk hani benim kendi aldığım Foreo Luna bile hala çalışıyor ve çok da güzel çalışıyor. Gerçi artık hani Foreo Luna üç kullanıyorum ama bunun birkaç tane farklı fonksiyonu var. Hızlı ısıtma ve hızlı soğutma özellikleri var. Yani beş ile kırk beş derece arasında çok hızlı bir şekilde çıkıp inebiliyor. Ve ikisi de tabii farklı şeyler yarıyor. Mesela soğutma gözeneklerinizi daha hızlı bir şekilde böyle hızlı soğutunca gözeneklerinizin küçülmesini sağlıyor. Isıtma da üzerinde artık ne aktif bileşen varsa ne sürdüyseniz onu daha hızlı bir şekilde penetre etmesini ve daha etkili olmasını sağlıyor. Ayrıca tüm Foreo ürünlerinde zaten bulunan Foreo'ya patentli T-Sonic titreşimlerde ürünlerin daha hızlı emilmesini sağlıyor. Bir de bunda çok farklı led ışıklar var. O farklı farklı led ışıklarında farklı farklı etkileri ve özellikleri var. Sarı led ışık kızarıklıkları azaltıyor. Beyaz ledin şişkinlik azaltıcı ve sıkılaştırıcı özelliği var. Mavi led kan dolaşımını hızlandırıyor ve cildin daha sağlıklı olmasını sağlıyor. Turuncu ledin yenileme özelliği var. Cildinizin daha parlak ve canlı olmasını sağlıyor. Kırmızı led kolajen üretimini artırıyor. O da tabii cildinizin daha genç görünmesini sağlıyor. Sıkılığını artırıyor. Cam göbeği olan var. O da sıkılaştırıcı ve sakinleştirici. Mor led aydınlık veriyor ve kırışıklık ve yaşlanma belirtileriyle savaşıyor. Yeşil de mat görünümle savaşıp tondaki eşitsizlikleri düzenliyor. Gerçekten abartılı bir şekilde göstereceğim şimdi. Foreo'nun böyle bir sürü maskesi var ve çok güzeller. Gündüz kullandığım üç tane var. Bu birincisi Make My Day. E, nemlendirici ve koruyucu doksan saniyelik. Glow Addict de ince tozu olduğu için cildinizdeki donuklukla savaşıyor. Cildinize böyle parlaklık veriyor. Gündüzleri çok güzel oluyor. Makyaj yapmayacağım zamanlarda da çok seviyorum bunu. H iki Overdose isminden de anlaşılacağı üzere tam benlik. Hyaluronik asit bombası. iki dakikalık bir maske. Bu iki dakika boyunca gerçekten cildinizi iyice nemlendiriyor. Bu yeşil çaylı olanı gece kullanmayı çok seviyorum. Çünkü aslında bu antioksidan olduğu için gündüz de kullanılır ama arındırıcılığı sebebiyle özellikle gece artık böyle cildimdeki bütün o pisliği, kiri atsın diye kullanmayı seviyorum bunu. Sonra gece kullanmayı sevdiğim ikinci maske de Youth Junkie adlı kolajenli maske. Bu da gerçekten pürüzsüz bir cilt yapıyor ve sıkılaştırıcı özelliği var. Sonra bir de Collagen Night var. Zaten isminden de <laughs> anlayacağınız üzere bu da gece maskesi. Canlandırıcı, içinde e, zeytinyağı falan var. Özellikle gündüzleri cildiniz çok kuruduysa, işte çok böyle rüzgarda kaldıysanız, güneşte kaldıysanız falan hem canlandırıcı hem de gerçekten derinlemesine nemlendiriyor. Buna da bayılıyorum. Bu hatta benim ikinci kutum. Bunlar maske ama şimdi normalde maske nedir? İşte on beş yirmi dakika boyunca yaparsınız, beklersiniz, beklersiniz, sonra silersiniz, bir şey yaparsınız falan değil. Bunlar aslında böyle maske kisvesi altında çok iyi serumlar yedirilmiş küçük kağıtlar gibi düşünebilirsiniz. Ve o kağıdı üzerine koyup böyle içinden de aynı zamanda hem ışın geçirip hem işte ısıtıp hem soğutup ekstra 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 etkili bir şekilde bütün o içeriği cildinizin içerisine alan bir alet bu neticede.
O yüzden serum aşaması olarak düşünebilirsiniz bunu. Bunun üzerine başka serumlar, yani yapmam için şöyle bir şey olması gerekiyor. Atıyorum mesela green tea'liyi yaptıysam bunun üzerine nemlendirici belki bir şey yapabilirim. Hatta bunu yaptıktan sonra üstüne bir tane de nemlendirici bir yine Foreo'nun kendi maskelerinden de yapabiliyorum veya kendi nemlendirici hyaluronik asitinden de yapabiliyorum. Şimdi uygulamaya bağlandınız. Diyelim ki buradaki işte kağıt maskelerden bir tanesini seçiyorsunuz. Ondan sonra onun hangisinin neye ihtiyacı varsa ona göre zaten o kendisi kendi kafasına göre istediği ışını veriyor, istediği şey veriyor. Çünkü zaten o içeriklerin ne olduğunu biliyor. FOREO U F O ikiyi aslında çok farklı şekillerde kullanabiliyorsunuz. Kendi serumlarınızla kullanmaktan bahsedeyim. Bunu her türlü serumla kullanmamak lazım bence. Yani benim deneyimim o yönde. Özellikle mesela ısı terapisi var. Bunu kendiniz ayarlayabiliyorsunuz ısısını. Ve tabii bir yandan da L E D de aynı şekilde işte penetrasyonunu artırıyor, bilmem ne yapıyor falan. Ben mesela çok güçlü retinollerimle falan bunu kullanmam. Mesela tretinle falan asla kullanmam. Mesela şunun gibi ürünlerle kullanmam. Mesela Pure Solutions'ın yüzde on A H A, yüzde iki B H A maskesi. Veya işte mesela Nip and Fab'in bu Salicylic Fix adlı salisilik serumu. Ya bunları ben cildimin çok daha fazla penetre etmesini istemiyorum. Çünkü zaten salisilik asit benim için kurutucu bir asit ve ben bunu çok bölgesel kullanıyorum. Diğeri de zaten soyucu bir asit ve güçlü de sayılacak bir asit. Hele ki bunu Ordinary'nin yüzde otuzluğuyla falan kullanmak çok daha tehlikeli olabilir. Isıtma terapilerini özellikle böyle C vitamini gibi ürünlerle çok fazla kullanmak istemiyorum. Çünkü mesela C vitamini işte ısıdan, ışıktan, şeyden falan çok çabuk etkilenen bir ürün. O yüzden mesela C vitaminiyle de kullanmıyorum. Fakat nelerle kullanılır? Mesela böyle hyaluronik asitli, nemlendirici falan ürünlerle kullanmayı çok seviyorum. Çünkü gerçekten cildime çok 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 daha fazla etki ediyor. Veya yine Mia Clinica'nın bu Anti-Dark Spot serumu var. İşte peptitler var bunun içerisinde. Niacinamide var falan. Bununla da kullanmayı çok seviyorum. Veya Herbaderm'in pre ve probiyotik içerikli biyobariyer falan gibi böyle ürünler var. Soyan, yenileyen, agresif sayılabilecek içeriklerle değil de daha minnoş, daha nemlendirici içeriklerle kullanmayı seviyorum. Nemlendiricimin üzerine de kullanıyorum. Nemlendiricim çünkü benim zaten sadece nemlendirici olduğu için. Kendiniz kullanıyorsanız eğer şurada da akıllı kontrol var, smart kontrol. Buradan istediğiniz rengi de seçiyorsunuz. Buradan mesela hangi yoğunlukta titreşim istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Sıcak istiyor musunuz? Soğuk mu istiyorsunuz? Sıcağı soğuğu kapalı mı olsun? Işınınızın rengi ne olsun? O zaten custom'a geliyor. Bunun ne güzelliği var? Mesela bazı içerikler sıcakla iyi olmayıp soğukla daha iyi olabilir. Bazı içerikler tam tersi. Mesela kafeinli göz serumu kullanacaksınız. Göz çevrenize, yani göz çevrenize değil mi? Şu orbital bone yine. En soğukta yaparsanız hem gündüz böyle bayağı o şişkinliğinizi de alır. Kafein de iyice içeri girer.
Mükemmel bir şey olur. Cilt bakımıyla çok fazla ilgileniyorsanız sonrasında daha az masraf yaparak, <laughs> daha az hani cildinize müdahale ettirerek bir şeyler yapmak istiyorsanız, düzenli olarak cilt bakımına gidiyorsanız, cilt bakım malzemelerine çok fazla para veriyorsanız, özellikle aktif malzemelere çok fazla para veriyorsanız, cilt bakımınızdan yeterli verimi almadığınızı düşünüyorsanız, çok zamanınız yoksa, yani atıyorum işte yirmi dakikalık bir maskeye zamanınız yoksa, ne bileyim cilt bakım merkezine gitmeye zamanınız yoksa ben tavsiye ederim çünkü her gün sabah akşam kullanılan ve neticede gerçekten gözle görülür sonuç aldığınız bir alet. Kendi maskeleri de çok güzel. Dediğim gibi yani ben altı tanesini kullanıyorum ama daha çok fazla maskesi var. Kendi maskeleriyle kullanmak istemezseniz de kendi ürünlerinizi maksimize etmek için kullanabilirsiniz. Umarım bilgilendirici olmuştur. Özellikle bu led ışıklar çok fazla moda olduğu için onunla ilgili bilgilendirmiştir sizi ve aslında kullanım alanları ile ilgili. Aklınızda varsa diye aşağıya linkliyorum. Benim anlatmadığım daha bir sürü özelliği de aşağıdaki linkte.